Kapıyı açacaklar şimdi sana.
Baba ne oluyor burada? Bu kameralar ne?
Gel kızım gel. Gel, her şey yolunda gel.
Gel Esra gel. Gel, hoş geldin gel.
Gel otur.
Sakin ol, bir şey yok. Kötü bir şey yok en azından.
İyi misin baba sen?
İyiyim canım, iyiyim. Her şey yolunda.
Hanımefendi kim?
Ayşegül Hanım Bir Şansım Olsa programının sunucusu. Annen programa başvurmuş.
Niye böyle bir şey yapmış? Ha ne gerek vardı böyle bir şeye?
Niye böyle bir şey yapmış? Annene soracağız onu. Annen tekrar bizimle birlikte olmak istiyormuş.
Niye? Yaptığı hatalardan ders alamamış mı?
Görüyorsunuz Ayşegül Hanım.
Esra sakin ol. Öncelikle tekrar hoş geldin. Ee, bu babana da bir sürpriz oldu aslında. Kırmadı sağ olsun geldi. Ee, annen bize başvurdu. Ee, epeydir yani bir süredir annenden ayrıymışsınız baba kız. Ee, annen çok üzgün Esra. Sizi de yormuş, kendini de yormuş. Hele e, yani babanla da biraz konuştuk. Hele seni e, biraz daha yormuş e, galiba.
O kadar yaptığı hatadan sonra şimdi pişmanlık mı gösteriyor?
Annen tedavi olmaya başlamış Esra.
Biz tedavisini yaptık ama kurtaramadık. Esra çocukluğunu yaşayamadı. Onun acısını yaşıyor içinde. Ben de evliliğimin tadına varamadım. Esra da eşinden boşandı.
Öyleymiş söyledi. Kısa bir evlilik yaşamışsın galiba Esra.
Ya yani ben onun yanına yerleştim haliyle yalnız bırakmamak için.
Altı ay
Biz ister miyiz böyle bir şey olsun?
Tabii.
Biz istiyoruz ki Hatice yine e, eski hani evliliğimizin ilk zamanlarına dönsün.
O da, o da. Fethi Bey inanın o da bunu istiyor. O da bunu istiyor ve bütün çabası.
Ama bizi hep kandırdı. Kandırmadı mı kızım? Kaç kere söyledi.
kandırdı.
Biz, ben tamam
Ama bu
Git tedavi ol dedim, düzel dedim, yardım etmeye çalıştım.
düzeldim, düzeldim.
Yok.
gerçekten çok yalnız hissediyor ve bu sefer kararlı görünüyor. Bununla baş etmeye çalışacağını söyledi ve sizi tekrar kazanmak istiyor, sizinle yan yana gelmek istiyor. Yani bir şans daha istiyor.
Bu açıkçası benim tek başıma alacağım bir karar değil.
<laughs> Evet, evet.
Kızımla beraber ortak karar almamız lazım. Hatice ile görüşsem bile şu an Esra'nın da bunu istemesi gerekiyor. Tek başıma alamam bu kararı. Yani bunu böyle bilin lütfen.
Hayır zaten o kadar hata yaptıktan sonra yine niye geliyor ki yanınıza? Niye bizimle konuşmak istiyor?
O da bir şekilde yuvasını kurtarmak istiyor ama e, bizim de hayatımız söz konusu.
Baba yuva mı kaldı?
Yani bizim de psikolojimiz bozuluyor. Düzgün bir hayat yaşayamıyoruz.
Biz ona o kadar müsamaha gösterdik ki. O kadar fazla kendimizden ödün verdik ki. Hiçbirini ama hiçbirini dikkate almadı anne.
İşte elinde olmadan yaptığı bir şeymiş Esra. Siz de biliyorsunuz, adını siz de koymuşsunuz. Bu hastalık yani.
Tedavisine devam ettiğini söyledim size. Ki gerçekten ediyor mu?
E, e, evet, evet bunu ispat edeceğini de söyledi.
Bundan emin misiniz? Nasıl ispat edecekmiş?
Yani e, doktorumla görüştürebilirim gerekirse dedi. İkisini de dedi. Ben hatta şey sorusunu sordum. E, peki umut var mı dedim. Yani doktorunuz e, inanıyor mu size dedim. Yani hani e, olacak mı bu iş? Bu sefer olacak dedi. E,
Önce kendisinin inanması lazım.
İlla ki. Yani tabii ki kendisinin inanması lazım. E, ama ben ki...
Sonra da kızımın inanması lazım. Ben kendimi geçtim. Kızımın inanması lazım.
Evet, evet.
Ben o kadar sıkıntıyı çekip o kadar yalana inandıktan sonra buna daha da inanamam zaten.
Çünkü bir kere olmadı. İki üç kere bu şekilde bizi ikna etti. İkna etmesinin sebebi de bizim de yuvasının, yuvamızın dağılmamasını istememiz. Yani yuvamızın dağılmasını ister miyiz? Biz de hep sıcaklıkla baktık.
Kim ister?
Hatice artık bizim hayatımızla oynamaya başladı. Yani bir insan temizlik yapıyor eşi diye evi terk eder mi? Hayır, bizimkisi öyle bir şey değil. Bizimkisi artık ailesinin hayatıyla oynuyor diye biz kaçtık. Ne demek istedim anlıyor musunuz?
Yani. Ya o şey olayı beni...
Deminki olayı anlattım.
Hayır, o beni bitirdi zaten o tülbent olayı yani. Hani mikrop sıçrıyor diye babanızı iyice.
Yani bazen çorbalardan çamaşır suyu kokusu geliyor bana.
Of yok artık.
Böyle bir şey olabilir mi? Ben artık dışarıda yemek yiyip geliyorum.
Çanağı çömleği yıkıyor tabii değil mi yani?
Ayşegül Hanım, hangi erkek ister bunu?
Kim ister? Kimse istemez.
Yani bu kızın tırnaklarından tutun, günde dört beş kere banyoya sokması falan. Yani
Evet, sizi bayağı bir keseleye keseleye yıkıyor.
ama yani
Ya günde iki defa yıkardı. Her gün, neredeyse her gün tırnaklarımı kesiyordu. Ben daha yeni tırnaklarımı uzatmaya başladım.
Bu sizin için keyif herhalde değil mi şimdi tırnak?
Bu şu an gerçekten benim için bir keyif. Ama eskiden olsa tırnaklarım kesilirdi.
gidiyoruz.
Evet. Kesilir.
Tırnaklarım kesilirdi.
Hı hı hı.
Günde iki defa banyo yapmak zorunda kalırdım. Oje süremezdim. Saçıma bir, bir şey yapamazdım.
Oje sürmeyi, tabii genç kızsınız, özler miydiniz öyle?
Tabii ki de. Tabii ki yani kim özeniyordum.
İstiyordunuz ama özeniyordunuz.
Arkadaşlarıma özeniyordum. Onların tırnakları uzunken benimkiler dipten kesiliyordu. O, o kadar canım yanıyordu ki.
Canınız yanıyordu.
Yani ben şu an kızımın annesi gibi olacağını zannetmiyorum ama oraya doğru bir gidiş var.
Evliliğinizde bunu hissettiniz mi hiç? Kendi evliliğinizde böyle bir şey.
Evliliğinin dağılması da zaten o tür sebeplerden kaynaklı.
Şaka. Gerçekten.
Kocam da artık titiz diye eleştirmeye başladı beni. Bir gün böyle mutfakta bulaşık yıkıyorum. Hatta bulaşık makinesi de var evde. Eşim geldi, bana sordu niye bulaşık makinesini kullanmıyorsun? Ağzımdan çıkan şey şuydu Ayşegül Hanım. O yıkayamaz ki. Ben artık böyle bir hal aldım.
Aa,
Bu yaşadıklarımdan sonra da ben görüşmek istemiyorum. Hatta annem dahi demek istemiyor.
ya öyle demeyin, öyle demeyin.
Ama öyle. O kadar kandıracağına tedavi olmaya çalışsaydı biz zaten onun yanında olurduk.
Kendisi hasta olduğuna inanmamış Fethi Bey. Esra böyle düşün, inanmamış.
İnanmıyor, evet.
Yani bunun bir hastalık olduğunu düşünmemiş. Anlatabildim mi? Yani hani
Ben temizim, herkes benim gibi olsun şeklinde düşünüyor.
evet. Evet.
Yani e, bilinçaltına e, Esra'nın şöyle bir şey yerleşmiş. Biz zaman zaman evde yalnız kaldığımızda konuşuyoruz kızımla. Tabii haliyle bu konular geçiyor.
Ya illaki.
Ben annemin üzerinde çamur, eli kirli bir şekilde görmedikten sonra annemin iyi olacağına ve iyi olduğuna inanmam dedi.
Asla inanmam. Çünkü biz tekrar bir araya geldiğimizde aynı şeyi yapmayacağı ne malum, malum bize.
En başta da söylediğim gibi konu temizlik değil. Konu baskı, stres, huzursuzluk. Ayrılmamızdaki ve evimizi terk etmemizdeki sebep bu.
Anladım.
Ben Hatice'nin düzelmesini isterim.
İstersiniz tabii ki.
Normal standartlarda temizlik yapsın. Benim onu aldattığımı düşünmesin. İsterim. Bu kızın da üstüne baş, fazla baskı yapmadan gençliğini daha iyi yaşamasını sürdürebilecek hareketlerde bulunsun. Ben razıyım. Eğer o kabul ettirirse kendini bana, ben bir şans vermeye razıyım ona. Ama sadece benim vermem değil. Kızımın da vermesi.
Baba peki bu kadar yaşadığımız şeyden sonra sen nasıl kabul edebiliyorsun böyle bir şeyi?
Etmiyorum da e, kendimi geçtim. Seni düşünüyorum.
Beni düşünüyorsan bunu yapma.
Artık e, Ayşegül Hanım bu konuda devreye girecek. Ne diyeyim? Yani o beni ikna etme aşamasına geldi. Ben de bu saatten sonra seni ikna etmeye çalışıyorum.
Yok Ayşegül Hanım.
Esra, Esra,
Hayır ben o, o eve dönmem.
Ne diyeyim?
tamam eve dön demiyorum. Bak sana ben eve dön demiyorum. Ama annen bir yüzünü görsün. Çok özlemiş seni, babanı. Bir yüzünüzü görsün, size derdini bir kez daha anlatsın. Ee, hani ikna olursunuz, olmazsınız onun iyileştiğine ya da iyileşeceğine dair. Ama ben diyorum ki ona bir şans daha verin. Ee, bir konuşun. Sonrasına bakarız, olur mu?
Aslına bakarsanız şu an eğer konuşursak ve görüşürsek Hatice ile, bilmiyorum şu anki durumu.
Evet, e, eğer siz
Zaten konuşmalarından ve davranışlarından
anlarsınız az çok. Zaten ben e, anlar mı?
Esra anlar.
Anlarım.
Anlar.
<laughs> Anlarsınız. Ay canım benim.
Anlar, hemen anlar. Çünkü annesi.
Ben şimdi e, Ayrılacağım arabadan. Sizi bir yere getirdim. Eğer e, isterseniz e, bir otuz dakika süre vereceğim ben size. Eğer Hatice Hanım'la görüşmek isterseniz biz bir şansım olsa masasında sizi bekliyor olacağız. Ha ama hayır deyip gelmek istemezseniz de araç sizi aldığı yere geri bırakacak. Olur mu?
Bir istişare yapalım.
Evet, evet. Rica ediyorum sizden. Tamam.
Peki.
O zaman açalım arabayı diye ben. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.